Dünya Engelliler Günü, Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana üç Aralık'ta kutlanan uluslararası bir farkındalık günü. Bugün de dünya çapında organizasyonlar düzenlenmekte. Hükümet desteği ve sivil toplum organizasyonları ile birlikte bugünün kutlanması ülkelerde çeşitlilik göstermektedir. İçerisinde bulunduğumuz pandemi sürecinden dolayı her yıl olduğundan daha sönük geçmiş olsa da bu yıl sosyal medya aracılığıyla toplumun her kesimi tarafından özenle kutlanmış ve engelli hakları konusunda bilinçli olmak adına telkinlerde bulunulmuştur. Biz de Bilim Yaşam ailesi olarak Bilim Yaşam T V'de bu özel güne bir program hazırladık. En büyük engel engellenmektir diyerek bu özel günde konuğumuz ulusal ve evrensel anlamda başarılar göstermiş, ülkemizi başarılarıyla temsil etmiş milli sporcu babam Ferit Gümüş. Paralimpik spor branşları ve diğer sorularımızı bizler için cevaplayacak. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
İlk sorumuza başlıyoruz. Spor kariyerinde birçok başarıyı ve ilkleri imza atan tekerlekli sandalye basketbol milli takımı ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başarılı sporcusu Ferit Gümüş'ü tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Ferit Gümüş, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Ee, iki çocuk babasıyım ve e, basketbol kariyerime devam etmekteyim.
Peki İzmir Büyükşehir Belediye Spor, Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi büyük spor kulüplerinde forma giydiniz. Bu takımlar sizde nasıl izler bıraktı?
Hepsinde ayrı ayrı önemli tabii ki e, izler var. E, en başından başlayalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde e, hiç yenilmeden, yüz üç maç hiç yenilmeden e, namağlup dört tane şampiyonluk yaşadım. Bu e, Türkiye tarihinin bence e, ilki ve hala kırılmamış bir rekordur. E, ikinci olarak Galatasaray Spor Kulübü'ne transferimden sonra Galatasaray Spor Kulübü'nde Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve Türkiye şampiyonlukları yaşadım. E, bu da unutamadığım e, izler bıraktı. Daha sonra Beşiktaş'ta aynı şekilde Türkiye şampiyonlukları ve e, Avrupa şampiyonlukları yaşadım. Şimdi de Fenerbahçe'deyim. E, Fenerbahçe'de maalesef pandemi sürecinden dolayı e, ligler yarıda kalsa da ama e, burada da şampiyonluklar yaşayacağımı ve e, bu konuda da Fenerbahçe'de de bir e, gurur kaynağı e, olacağımı hissediyorum.
Bu güzel spor kariyerinizin içerisinde unutamadığınız bir anınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki e, biraz önce söylediğim gibi Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğum, e, ilk Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğum e, sene, seneyi hiç unutamıyorum Galatasaray döneminde ve e, yakın zamanda e, Türk milli takımıyla e, Avrupa şampiyonluğumu hiç e, unutamıyorum. Bunlar bende büyük bir iz bıraktı.
iki bin on iki Londra Paralimpik Olimpiyatlarında çok ciddi bir seyirci önünde oynadınız. Nasıl bir duyguydu, neler hissettiniz?
Tabii ilk sahaya, e, salona çıktığımızda e, inanılmaz e, şoka uğradık. Çünkü gerçekten e, çok büyük bir stadyum ve e, komple tıklım tıklım doluydu. Bundan dolayı bir heyecanlandık ama sonrasında gözlerin gerçekten e, spor için oraya gelmiş olduklarını gör, fark edince ve gerçekten e, profesyonel anlamda bir müsabaka seyretmeye geldiklerini hissedince de e, ekstra bir motive ol-, olduk ve e, daha kaliteli e, bir basketbol çıkarmak için uğraştık. E, ve e, Londra'daki olimpiyatları hiçbir zaman unutamayacağım çünkü çok kaliteli e, bir seyirci topluluğu vardı.
Peki bizim ülkemizde paralimpik spor branşlarında neredeyiz? Gerekli ilgi ve destek veriliyor mu?
E, tabii ki son zamanlarda e, gerçekten büyük gelişmeler var. Gereken destek veriliyor ama e, bu dediğim gibi son zamanlarda olmaya başladı. E, maalesef kısa dönemde e, sporcu yetiştirme adına, işte e, kupa alma adına e, hamleler yapamayız. Bu belli bir süre ister. Bence e, bundan beş on sene önce başlayan e, destek, bundan beş on sene sonrasını gerçekten en üst seviyede olimpiyatlarda takım halinde de altın madalyaya ulaştıracaktır diye düşünüyorum bizleri.
Müsabakaları kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz?
Ben şahsen müsabakalar öncesi, bir gün öncesinde hiçbir şey düşünmüyorum. Tamamen kafamı boşaltıp e, ertesi günkü maçta yapmam gerekenleri düşünüyorum. Ertesi günde e, yalnız e, aracıma binip e, müziğin sesini açıp tek başıma salona doğru e, gidiyorum ve konsantre oluyorum. E, tamamen dediğim gibi bir gün öncesinden kafamı boşaltıp e, sadece maça konsantre olup sahaya o şekilde çıkıyorum.
Peki tekerlekli sandalye basketbolunda önemli olan nedir? Basket, basket atmak mı yoksa tekerlekli sandalye kullanmak mı?
Buna bir örnekle cevap vereyim istersen. E, running basketbolda nasıl e, her bireyin bir ayakkabısı varsa tekerlekli sandalye basketbolda da aynı şeyi düşünebiliriz. Çünkü e, tekerlekli sandalyeyi kullanmadığınız sürece ne rakip sahaya gidebilirsiniz ne de e, sayı üretebilirsiniz rakip sahaya gidemediğiniz için. Ondan dolayı kesinlikle kesinlikle tekerlekli sandalyeyi en iyi kullanan e, sporcu e, en iyi e, başarıya imza atan sporcu olur.
Sahada hırsından söz ettiren bir sporcusunuz. Sosyal hayatınızda nasıl bir, nasıl bir insansınız?
Sahada çok hırslıyım, evet, e, çok agresifim ama mantık çerçevesinde agresifim, dengesiz değilim, çok dengeliyimdir. E, dışarıda da tam tersi, çok rahat, e, kesinlikle ve kesinlikle stresten, sıkıntıdan e, kaçan ve o, o, o tür ortamlarda olmak istemeyen e, bir insanım.
Geçen sene milli formaya veda ettiniz ve Türkiye tekerlekli sandalye basketbolunda bir ilk yaşandı. İlk kez milli bir sporcuya jübile yapıldı. Bu jübile ile ilgili hisleriniz nelerdi? Maçta neler yaşadınız?
Tabii takım arkadaşlarım yıllarca e, aynı e, bayrak altında mücadele ettik. E, sakatlandık, yılmadık e, ve e, sakat sakat gerekirse sahaya çıktık, maçlarımızı oynadık. Çok heyecanlıydım çünkü e, kızım sen ve kardeşin ve an, e, annen de beni seyretmeye gelmiştiniz. Ondan dolayı ekstra bir heyecanım vardı, ekstra bir e, gurur e, yaşıyordum. E, onlardan ayrılmak üzücü oldu ama e, gençlerin önünü açmak adına, gençlerin bu yolda e, benden sonra bayrağı benden devralıp benden sonra o bayrağı en üst seviyelere devam ettirmesi adına bu yolda e, bir adım atılması gerekiyordu ve ben bu adımı atmak istedim. E, daha oynayabilir miydim? Evet, daha oynayabilirdim ama e, gençler için bu seviyenin doğru seviye olduğunu, burada bırakmam gerektiğini düşünerek bu hamleyi yaptım ve e, böyle bir jübile maçı yap, e, organizasyonu yapıldı federasyon tarafından benim için. E, bunun da devamını istiyorum. Bütün milli formayı giymiş ve e, milli forma altında başarılı imza atmış bütün sporcuların buna hakkı olduğunu düşünüyorum.
Peki bu dönemde genç sporcuları nasıl görüyorsunuz? Neler tavsiye edersiniz?
E, bu dönemde genç sporcuların maalesef e, bizim dönemimizdeki e, Yani yokluk olmadığı için biraz daha rahat görüyorum. Ondan dolayı da e, onlara tavsiyem rahat olmamaları, üstüne her zaman bir şey katmaları ve fazla çalışmaları. Hiçbir zaman fazla çalışmadan, savaşmadan en tepeyi göremezsiniz. En tepeyi görmek için, en üst noktayı görmek için ve en üst noktadan kastımız da şu: olimpiyatta şampiyon olmak için, Avrupa'da şampiyon olmak için, Dünya Kupası'nda şampiyon olmak için çok fazla çalışıp yetinmemek gerektiğini düşünüyorum. Ve orada kalmak için de bu çalışmalara devam et- etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda maalesef son zamanlarda e, gençlerimiz biraz rahat davranıyor. Onların rahat davranmamasını tavsiye ediyorum onlara.
Sizin ilave etmek istediğiniz veya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İlave etmek istediğim e, şu, e, kesinlikle ve kesinlikle e, başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Dalınız, konunuz ne olursa olsun, onun üzerinden yola çıkıp, onun üzerinden e, hareket edip ve istekli, azimli bir şekilde e, o yolda e, dümdüz giderseniz ve çalışırsanız, bir emek sarf eder ve yılmazsanız, inanın e, o isteğinize, o e, yapmak istediğiniz her neyse ona ulaşırsınız ve onun e, en iyi şekilde yapmış olursunuz. E, yılmak ve e, çaba sarf etmeden e, bir şeyleri beklemek kesinlikle hiçbir şey kazandırmıyor size.
Tüm samimi cevaplarınız için Bilim Yaşam Ailesi olarak teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.